Allah canımı alsın inanamıyorum ya. Ben öz kardeşime güvenemeyeceksem kime güveneceğim bu dünyada ya? Kime?
Nurettin lütfen sakin ol artık. Bak ne kadar kan değerin varsa fırlayacak yine.
Ben yanlış bir şey yapmadım, yapmıyorum. Sevdim sadece.
Sevmişmiş. Ne sevmesi ya? Sen gittin çıkarcı kopuk bir adamın tekini sevdin. Sevgi yeter mi sanıyorsun bu adamla ömür geçirmek için ha?
Nereden biliyorsun? Ha? Sordun mu? Nereden biliyorsun? Razı mısın dedin mi?
Demem. Demem. Ben kardeşimin perişan olmasına razı gelmem. Adam seni kullanacaktı, hala anlamıyorsun bunu.
Lütfen sakin olun. Böyle bir yere varamayacağız.
Ya adam benim neyimi kullanacak Allah aşkına? Benim pastaneden başka üzerime bir malım var mı? Her şey senin. Sen de kendini kullandırmazsın, olur biter.
Vay be. Vay be. Senden vaz mı geçecektim yani? Sırt çevirmek bu kadar kolay mı sence ha? Madem o kadar kolay, sen benden vazgeç kardeşim. Bak bu da benim son sözümdür ha. O gereksizle buluşmaya gidersen beni hayatından sildiğini bilerek git. Bitti.
Nurettin sen ne diyorsun?
Son sözümü söyledim. Bitti.
Serkanları ayırmaya kalktın. Olmadı. Şimdi bizi tekrar ayırmaya kalkıyorsun öyle mi? Ya bana rest çekebiliyorsun yani. Ben Alize kadar kıymetli değilim değil mi? Ya ben senin kardeşinim kardeşin. Bu evdeki herhangi bir biblo değilim ben. Sen ya sevilmeyi hiç hak etmedin ya da çok uzun zaman önce unuttun abi. Çok yazık.
Esma, biraz konuşalım mı?
Sinem lütfen.
Ya Mesut abi ben senin orada olduğunu bilsem hiç böyle bir şey yapar mıyım ha? Çok özür dilerim.
Benden özür dilenmesinden nefret ederim biliyor musun?
Hatalıyım, biliyorum. Ama ben hemen bir şeyler yapmak istedim. Perde oynayınca da aradığım fırsat ayağıma geldi sandım.
İşte bu özensizlik. Sen her şeyi mahvettin ya. Sen her şeyi mahvettin ya.
Haklısın.
Bak, ne yapıyorsun ediyorsun? Gün bitmeden Serkan'la Alize'nin İstanbul'a geri dönmelerini sağlıyorsun. Ha, gün bitti, Serkan'la Alize hala burada değil. O zaman bir daha gözüme görünmüyorsun. Sakın, sakın.
Serkan ve Alize gün sonuna kadar burada olacak Mesut abi.
Sen hala burada mısın ya? Sen hala burada mısın? Hadi. Hadi.
Çok fazla konuşamayacağım. Nurettin her an gelebilir. Niye arıyorsun beni bu saatte?
Var ya, sen bana söylüyorsun ama sen benden daha acımasızsın canım kardeşim.
Ne diyorsun sen ya gece gece?
Oh! İyi vallahi ya. Sen orada sıcacık evinde sevdiğin adamla beraber, ben, ben burada böyle tek başıma yapayalnız.
Merak etme. Sayende aşık olduğum adamın yüzüne bakamıyorum.
O zaman neden bugün bana destek çıkmadın? Hı? Bekledim biliyor musun? Kocan olacak o adama göğsünü gere gere bu adam benim abim dersin sandım. Sen ne yaptın? Ağzını açıp tek kelime bile etmedin.
Abi.
Sinem. Bu adam zamanında senin canını satın aldı. Ama sen abini saklıyorsun. Ya, ya ne Nurettin'miş arkadaş ya.
Yanılıyorsun. Mevzu Nurettin değil. Ben kocam için değil Esma için sustum. Bak. Esma sabahtan beri odasında ağlıyor. Yemiyor, içmiyor, sadece ağlıyor.
Kocan yüzünden. Adam resmen aşkımıza tepki olarak doğmuş.
Senin hiç mi suçun yok?
Ben Esma'yı çok seviyorum.
Senin sevgin ona zarar veriyor ama. Sen çıkıp gelmeden önce daha mutluydu Esma. Sen ne zaman çıkıp geldin kadının gülen yüzü soldu.
Çok mu ağlıyor?
Sevgi böyle bir şey değil. Eğer onun üzüleceğini bile bile yine de yanında olmak istiyorsan bu sevgi değil bencilliktir.
Peki sen ne yapmayı düşünüyorsun? Hala o Nurettin denen adamın karısı olmaya devam mı edeceksin? Çok bilmiş.
Bilmiyorum. Yanlış zaman. Ama doğru insan sen misin yoksa Nurettin mi, kafam çok karışık. Neyse, ikide bir beni arayıp durma. Ben artık kimin peşinden gideceğimi, kime inanacağımı şaşırdım. Biraz düşünmek istiyorum. Nurettin, uyumadın mı sen?
Kiminle konuşuyordun sen? Ha? Bu saate kadar yanıma gelmediğine göre derin mevzular galiba.
Hiç. Önemli bir şey değildi.
Ha, seni ilgilendirmez diyorsun yani. Sinem, senin de Esma gibi benden sakladığın bir şey mi var?
Evet var.
Ne? Şimdi bu, yani dürüstlüğün karşısında sevineyim mi, üzüleyim mi bilemedim de. Ama insan bazen yalanlar da duymak istiyor tabii.
Aynen. Ama bazı gerçeklerden kaçılmıyor. Bir şekilde gelip buluyor seni.
Duymaya hazır mısın?
Yok değilim. Değilim. Değilim.
Bazı gerçekler insanın canını çok acıtıyor ama.
Duymak istemiyorum dedim ya. Susar mısın artık?
Nurettin, ben senin yüzüne bakamıyorum. Daha fazla dayanamıyorum bu duruma. O yüzden ne olacaksa olsun.
Sinem sen bunu bana nasıl yaparsın?
Bak, sen şu an ne anlıyorsun bilmiyorum ama benimle gel. Her şeyin başladığı yere gideceğiz.
Beni bir de olay mahalline mi götüreceksin? Ben bu acıya nasıl katlanacağım ha? Nasıl? Her şeyin başladığı yer burası mı? Hayır, burada ne başlamış olabilir ki? Sinemciğim, hayatım söyler misin neresi burası? Ha?
Burası kırmızı başlıklı kızın evi.
Ne?
Şu gördüğün ev var ya. İşte burada doğdum, büyüdüm ben. Hayata bu evde gözlerimi açtım. Ama aynı zamanda neredeyse bu ev benim mezarım oluyordu.
O ne demek?
Ben küçükken çok hastaydım Nurettin. Yıllarca bir şekilde dayandım ama çok fazla acı çekiyordum. Zaten doktorlar da çok yaşamaz demişlerdi. Düşünsene. Alize'ye bu evde kefenini dikiyorsun.
Allah korusun, ne biçim laf?
Benim annem dikti ama. Bir gece ağlaya ağlaya kendi elleriyle bana kefenimi dikti. Zaten o zaman anladım öleceğimi. Ben kızımı yaşatamadım. Ona güzel elbiseler alamadım. Bari toprağın altında üşümesin diye ağlayarak kefenimi dikti.
Sinem sen ne diyorsun?
Annemle abim beni yaşatmak için elinden gelen her şeyi yaptılar. Üç işte çalıştılar, olmadı. Kanlarını sattılar, yine olmadı. Parayı denkleştiremediler. Sonra bir gün abim elinde bir tomar parayla çıkıp geldi. Hayırsever bir iş adamı vermiş.
Ben tedavi oldum. İyileştim. Ve o iş adamına her gün dua ettim. Allah onun da karşısına kendi gibi insanlar çıkarsın diye.
Ah benim bir tane, bir tane.
Hani derler ya ne dilediğine dikkat et diye. Senin karşına çıkan o iyi insanın ben olacağını bilseydim. Yine de bunu diler miydim?
Dünya dönüyor ama benim etrafım.